Evet, değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. E, mevsim ilkbahar ve aylardan Nisan. Yağışların başladığı bir dönemdeyiz. E, dün itibariyle Kayseri'de yoğun bir yağış aldı. E, bazı yerleri ufak çaplı e, seller meydana geldi. İşte dere yataklarının e, dar olması, dere yataklarının ıslah edilir, edilirken daraltılması, ya bu taşkınları meydana getiriyor. Çünkü geçen yıllar Trabzon'da yine bir taşkın olmuştu. Yine iki yıl önce Kastamonu'nun bir ilçesiydi zannedersem, bir taşkın oldu. Geçen yıl Şanlıurfa ve Adıyaman'da bayağı bir yağışta mahsur kalındı, can kayıpları oldu. Bugün itibariyle de yine bizim Kayseri Akkışla ilçemizde arkadaşlar koymuşlar sosyal medyaya, bir sel gelmiş. Yani biraz daha yoğun bir sel gelse o ilçe içerisinden akan dere taşacak. E bizim çocukluğumuzda biliyorum o dere geniş bir dereydi. Bayağı bir derin ve genişti. Daha sonra işte ıslah ve inşa yapıldı. Öyle olunca biraz daraltıldı, biraz kibarlaştırıldı. Ama bunun yapılmaması gerekiyor. Çünkü yoğun yağış aldığı zaman buralarda taşkınlar meydana geliyor. Aynısını ben Kastamonu'da da gördüm. Yine şehrin ortasından bir dere gidiyor. Yine Yahyalı ilçemizde de yine ortadan bir dere gidiyor. Genellikle muhtelif yerlerde, illerde böyle şehrin tam ortasından dereler geçiyor. Bu da yoğun bir yağış olduğu zaman gerçekten bir afata dönüşüyor. Bu nedenle e, diyor denir ya işte, su akar yatağını bulur. Aradan elli yıl geçse de yüz, yüz yıl geçse de hiç yağış yağma, yağmasa da, yağış olmasa da e, kuvvetli bir yağışta bu yatağını buluyor. Bu nedenle kesinlikle derelerin, e, akarsuların yataklarını değiştirmemek lazım. Bunu gerek arsa kazanımı olsun, gerekse e, özel şahıslar tarlalarını genişletmek için olsun e, doldurulmaması gerekiyor. Çünkü yağış olduğu zaman Allah göstermesin afata dönüşüyor. Yağış olsun tabii ki, dağlara taşlara yağış olsun, e, barajlarımıza su dolsun, e, tarlalar e, suyunu alsın. Ama e, bu nedenle insan eliyle yapılan bazı hatalar da gerçekten can kayıplarına sebep oluyor. Bu nedenle diyoruz ki gerek belediyeler gerekse özel şahıslar dere yataklarına müdahil olmayalım. Mümkünse dere yataklarını daha da genişletelim. Özellikle ilçe ve illerin ortasından geçen bu dere yataklarının daha genişletilmesi ve daha bir ferah hale getirilmesi gerekiyor. Çünkü yağış olduğu zaman afat oluyor. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum.